Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Er-Risale fil münazara nasıl konuşursunuz? Fakat bugün önemli bir nokta ele alır. Tevil. Tevil, bir noktayı teville yaklaştığında ve bu tevil de doğru ve sahih olunca seni bu tevil cehennemden kurtarır, Allah katında azaptan da kurtarır. Demek teviller kaça bölünür? İkiye bölünür. Sahih tevil şartı dörttür. Usul fıkhtan iyi tahlil ederseniz. Bir de gayri makbul, makbul değil ha. Ba'id tevil, hatta gayri makbul olan tevil, hatta tahrife yol açan tevil, adam şirkin açık şirki işler. Açık küfrü işler, açık haramı işler, açık diyorum ha, yani muhkem şeklinde. Buna da tevil adı altında oradan buradan 40 dereyi araştırıp da kendine göre bazı delil getirir, kılı kırka böler. Bu tevil değildir. Bu Allah'ın dinini tevil adı altında, tevil baltası adı altında tahrif etmektir. İşte bu tevili makbul ve gayri makbul arasındaki farkı nasıl bileceksin? Yekulul Allame İbn Hacer fi Fethil Bari. Birinci cilt, yok 11. cilt 707'de, yani 407'de, yanlış söylemeyeyim. Kâlel ulemâ'u, Hafız Abdul, yani İmam İbn Hacer el-Askalani muhaddistir. Alimlerden nakleder. Kullu muteevvilin ma'zurun bi te'vilihi ve leyse bi asim iza kana te'viluhu saigan fi lisanil arab ve kana lehu vechun fil ilim. İslam alimleri demiş ki kişinin tevili makbul ise, saih yani caiz, Arap lügatına uygun ise, ilmi laboratuvarda bir ciheti, illeti var ise uyuyor. Böyle de olabilir. Ehli sünnetin mesela Mu'tezile bazı yerlerde tevil etmiş. Hariciler bazı yerlerde tevil etmiş. O tevil ilmi ise, Arap lügatına uygun ise, ilmi laboratuvarda bir payı var ise, kişinin müteevvilin, tevil eden bu kişi kurtarabilir, cehennemden de Allah'ın azabından da kurtarır.
Gadabullah'tan kurtarır. Ama hangi tevil? Lisanul Arap'ta payı vardır. İlmi laboratuvarda bir delili vardır. Adamla ala tayin işkembeden konuşmadı müddetçe iftira etmiyor. O da olabilir. Ben niçin üzerine duruyorum? Tevil adı altında nice küfürler, nice şirkler tarih boyunca olmuş ve şimdi de işlenmektedir. Özellikle tevil hakkında yapılan cürümleri Hazreti Adem'den tutun ta şu ana kadar tevil adı altında şirkler işlenmiş. Tevil adı altında insanlar öldürülmüş. Tevil adı altında devletler nice mazlumları şehit etmiş. Tevil adı altında İmam Hüseyin şehit oldu. Tevil adı altında İmam Osman radıyallahu anhu şehit oldu. Tevil adı altında Hazreti Adem ağaca yaklaştı, yedi. Dedi bu ağaç değil, bu ağaç olabilir. Ama her tevil kabul değildi. Tarihi iyi bir tahlil ederseniz çoğu yanlışlar binaen ale tevilden dolayı yapılmıştır. Onun için Es-Sevâikul Mursele kaç cilttir? 2 cilt. İbnül Kayyim el-Cevziye bu kitabı tevili doğru anlamak için tevil adı altında yapılan cürümleri ele almaktadır. Hazreti Adem'den ta bize kadar ha. Yahudiler bu noktayı iyi biliyorlardı. Tevil adı altında Müslümanlara nice naneyi yediriyorlardı. Aynen şimdi murciyeler ve şu andaki çağdaş irca fikrine sahip olanlar, kalbi hasta olan, kalbinde zeyg olanlar, onlar da tevil baltasını durmadan kullanıyorlar. Hazreti Yusuf dedi, aynen benim fikrimdedir. Ben dedi şirke tabiyim, kanun gayrillah yaparım, teşri gayri ma enzelallah dedi, caiz görüyorum. Hazreti Yusuf'u de sabun olarak kullanıyorum. Necaşi meselesi, hadisleri de delil getirir ha. İnnemel amalu bin niyat. Hatırlıyorum. Bir gün bir tane hoca bana dedi ki, dedi aslen ma ra'ahul mu'minune hasenen fehuve indallahi hasen. Müminler dedi. Mesela Konyalılar, Türkiye'deki insanlar bir şey gördüğü anda hasen gördüler, güzel gördüler. Muhakkak Allah katında da güzeldir. Türkiye zaten demokrasiye teslim olmuştur. Biz de normal bakalım demeye getirdi. Ve bu hadis mevkuftur ala İbni Ömer, ala İbni Mesud. Mevkufun ala İbni Mesud.
Nasıl cevap vereceğin? Adam hadis getiriyor, Hazreti Yusuf'u getiriyor, Necaşi'yi getiriyor. İnnemel a'malu bin niyati hadisi sabun olarak kullanıyor. Zaten mermi gibi hadisler ve ayetler. Nasıl kurtaracağım? Zihinlere nice soruları yerleştirirler. Tevil adı altında bu tevili musag mı? Tevili tahrif midir? فَلِهَذَا لَا يَضْمَنُ الْمَعْذُورُ بِالتَّأْوِيلِ مَا أَتْلَفَهُ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ كَأَهْلِ الْبَغِي. Ehlil bagi, bak ehli bugat derler ha. Ehlil bagi kimdir? Bugatlar. Bunlar İslam devletine bir nevi elinde delil var. Hazreti Ali döneminde baş kaldırdılar. Buna bugat diyorlar. Harbi değil. Bak harbi ayrı, mücahit ayrı, bugat ayrı. Bugat elinde bir nevi tevil var. İslam devletine karşı baş kaldırandır. Ve o bugat İslam devletine karşı bazı şeylerini itlafına neden olursa, bazı arabaları yakmış, bazı insanları öldürmüş, kısas yapılır mı? Yapılmaz. Tevilden dolayı. Mesela anlaşılıyor mu? Bugatın nev'i ilme uygun İslam devletine karşı baş kaldırma, bu delil, bu nev'i delil diyelim, bu tevil onları daminiyeten kurtarır. Yani tazminat istenilmez. İnşallah anlaşılmıştır. Ve la yukefferu ve in kana kavluhu kufra. Tevili ilmi laboratuvara uygun ise, şartlar dahilindeyse, bu adam elinde bir tevil, ilmi bir kavram varsa bu insan küfre de girmez. Kavli küfürde olsa zahiren elinde tevil ilmi var, kafir sayılmaz. Çünkü ilmi laboratuvarda bir delili var. Ve la ye'themu in lem yusib hikmallah ba'de istifrâgi cühdi fi tatallubil hak. Bu adam günahkar bile olmaz. Bu tevil eden kişi la ye'themu. Günahkar olmaz ha, asim değil. Ne zaman? Ba'de istifrâgi cühdihi, ama son planı kullanmış. Fi tatallubil hakkı, hakkı aramış. Bakın, hakkı aramadan tap gözünü kapatırsa olmaz. Son planı kullanacak.
Allah'ım senin rızan peşindeyim. Ben şirkten, ateşten kaçtığım gibi şirkten, küfürden kaçarım. Son planı kullanmış. Bir tevile binaenaleyh çöpe düşmüş. Çukura düşmüş. Ve ba'de en kâne tevilu fi itarin şer'iyyin makbulin indel ulema el efsas. Bak dikkat edin. Onun tevili de itar-ı şer'i, şer'i alan şartlara makbul atmosfere uyuyor. Mesela şunu söyleyeyim. Maliki, yani bizim Eş'ari ve Maturdiler yet bir mana kudret diyorlar. Şimdi tevil ettiler mi etmediler mi? Tevili tafsili var mıdır yok mudur? Selef-i salih nice ulema neden bunlara kafir demedi? Söyle bakayım. Çünkü muevvil ilim ehlidir. İki, muevvili zorlandıran tenzihtir. Tecsime yol açmasın ha. Yed Allah'ın yedi tecsime yol açmasın diye tenzihe gider. Bir de Arapça lügatına uyuyor mu Eş'ari Maturdilerin? Yed mana kudret gelir. Onun eli buradadır. Yani yedu fevka kulli şey dediği anda kudretuhu manasında gelir. Niçin tevil yaptı? Tenzihe girmek için. Bak bir muharriki sebebi de var. Onun için İslam alimlerin muhakkikleri biz Eş'ari ve Maturidi müteahhirleri gibi sıfatlara bakmıyoruz. Selef-i Salih gibi düşünüyoruz. Yedun laikatun billah. Fakat bunları tekfir etmiyoruz. Bunların tevili bunları cehennemden, azabullah'tan inşallah kurtarır. Fakat bazı selefi geçinenler, özellikle bugünlerde Lübnanlı Abdurrahman Dimeşkiye diye bir arkadaş var. Onun çevresinde İmam Nevevi ve İbn Hacer el-Askalani gibilerini tekfir ediyorlar. Halbuki sen bunlara karşı konuşabilirsin. Bunların tevili Arapça lügatına uyuyor. İlmi, şer'i, itari şer'ide o alana giriyor. Neden bu adamları tekfir ediyorsunuz? Ve illa, dikkat edin. Adam tevil getiriyor, vicheti ilmi yoktur. Yani tutunacak bir dalı da yok. Lügatül Arap'ta uymuyor.
Adam diyor Hazreti Yusuf Aleyhisselam puta taptı. Allah'ın kanunundan başka kanun yaptı. Mümin-i Ali Firavun durmadan puta tapıyordu. Es-sakitu la yunsebu kavlun lisakitin. Kaide var öyle değil. Kavaidi fıkıh amedendir. Sükût edilene niye söz isnat edilir? La yunsebu kavlun lisakitin. Mümin Ali Firavun puta taptığını nereden gördün? Ayet yok, hadis yok, nas yok, söyledi diye bir şey yok. Adam orada yaşıyor. Baktı ki zulüm ve imanını korkudan gizletiyor. Baktı ki zulmedildiği anda Musa Aleyhisselam'ı mecburen savunmaya mecbur kaldı. Hazreti Yusuf Aleyhisselam tam tersine inil hukmu illa lillah kerelerle söylemiyor mu? Hazreti Yusuf Aleyhisselam masum değil midir? Hazreti Yusuf Aleyhisselam puta tapacak hiç aklan geçer mi? Hazreti Yusuf Aleyhisselam Allah'ın kanundan başka kanun yapacak kadar cahil midir haşa? Onun için Hazreti Yusuf'e de bu batıl tevil baltasını kullananlar Züleyha gibi iftira ettiler. Ama Züleyha onlardan daha mert, iftirasından vazgeçti. Bunlar hele de para için, kasa masa nisa için, menfaat için, din adı altında kendine yer bulmak için Yusuf Aleyhisselam'a durmadan kullanmakta, istismar etmekte, sizin gibi gençleri de sorularla imanlarını çalmakta. Bak dikkat edin. Ve illa tevilin şartları muevvil, ilim ehli olacak ha, alim, muevvil. Usul fıkha bakın 4 tane şart göreceksin. Muevvili alim olur. Boş boşuna tevile gitmez. Bir muharriki, baisi, zorlandırıcısı var. Siz niçin demokrasi uygulamak için tevil baltasını getirin, ona buraya saldırıp yalan söylüyorsunuz? Hayatınız rahat olsun diye değil. Ya da nemalanmak için yapıyorsunuz. İslam alimleri tevili bunun için mi kullanmışlar? Bir de tevil Arap lügatına uyması lazım. Adam şöyle diyor. Ve men lem yahkum bima enzelallah lem yahkum mana lem yusaddıktır. Tevili uydu mu? Uymadı, uymadı.
Şimdi lem yahkum, hakeme yahkumu nerede? Lem yusaddık. Arada dağlar kadar fark var, öyle değil. Adam bir tevil daha getirir. Munkiren. Munkiren de orada yok. Hatta hatırlıyorsunuz. Fela ve rabbike la yu'minun tevil ederler. İmanen kamileni kaydı getirirler. Ve bu da tevil yapmak Allah'ın dinini tahrif etmektir. Ya da ayetleri cımbızlarlar ha. Bazı cahil çevreler gibi. Bakın ayeti cımbızlar mermi gibi kullanır. Ve illa fela yu'zaru. Tevilde mazur değildir. Tevili onu cehennemden kurtaramaz. Hatta Hazreti Yusuf'e de iftira etti, ikinci kere küfre girer. Hatta Necaşi'ye de ayrı iftira etti. Allah huzurunda nasıl Necaşi'ye cevap verir? Hatta İbn-i Mesud'e, İbn-i Abbas'a iftira ediyor. Küfrün dune küfür dedi, bu mutlak küfre ha. Şirki, cürmi azime, küfrün dune küfür deyip küçük gösterdi. İbn-i Abbas'ı sabun olarak kullandı. Allah'ın huzurunda İbn Abbas onu çağırır. Allah'ım bu adamlar kendi düzeni sevmek için, tağutunu, tuğyanını güçlendirmek için, yolunu meşru göstermek, isbâhu şer'iyyeti ala efkarihim için beni kullandılar deme hakkına sahiptir. Mahkeme-i züntikamdan intikamını alma için hakları vardır. Bel yuaddu teviluhu tahrifen. Onun tevil değildir, tahriftir. Ve yekun sahibuhu asimen ve mucrimen fiddâreyn. Bu adam kendini kurtarmaz. Bu adam din adı altında tahrif eder. Bu adam mücrimdir. Bu adam din tüccarıdır. Bu adam dine karşı din kullanıyor. Evet değerli kardeşim, çok önemli bir dersti. Tevil adı altında tarihte olduğu gibi asrımızda da büyük bir felaket ve helakete yol açan, tevil adı altında hurafeler saçan, küfür ve şirki kabul ettirip birbirine yutturan, kabul ettiren adam şöyle diyor. İbn Mesud dedi ki, kim bana bir tokat atarsa ben her şeyi söylerim. Zaten adam da küfrü kabul etmek için hazırda bekliyor. Orası daha çekicidir. Nice gruplar söyledi.
Halbuki Bedai'us Senayi Hanefilerin Alaeddinil Kasani o meseleyi ele alır. İkrah bölümünde İbn Mesud bunu söyledi, küfür için söylememiştir. Bu bir rivayettir. Belki İbn Mesud hiç söylememiş. Söylese de mahmeli haseni var. Küfürde değil. Sen öyle laletayn küfrü yediremezsin. O bazı gruplar daha tevile bak, tevile. Dedi amel imandan mıdır? Hanefiler hayır demiş. Öyleyse istediği şirki yiyebilirsin. Şirk ile şeker aynı kefe alabilirsin. Ha şeker yedin, ha şirk içtin. Şirk işledin, fark etmez diyor. İmam Ebu Hanife rahmetullah aleyh amel imandan değil, kalp merkezinde, asılda. Yanlış mana verme. Tevil adı altında tahrif saçma. İmam Ebu Hanife dedi ki kalpte amel görünmüyor. İmanın en püf noktası. Ben orada imanı mücerret görüyorum. Anladın? Amel mukaren değil. Ama amelsiz iman, imansız amel düşünemem dedi. Hatta İmam Ebu Hanife kim puta taparsa, kim elfazı küfür söylerse, kim fiili şirki, küfri efkarları uygularsa, ikrah-ı mülci, mülci de şart getirir. Olmadığı anda el kesme, uzuv kesme. Ebu Hanife dedi din dairesinden çıkar, karısı boşanır, İslam devleti varsa mürted olarak tevbe ettikten sonra istitabe var. Hatta siyaseti şer'iye ile öldürülür. Men beddele dinehu faktuluhu. İslam devleti yapar ha. Benle sen değil, ferdi değil. Hatta kıldığı namazlar, oruçlar, ibadetler, sevabı yerle yeksan oldu. Bir daha da haca gitsin, tevbe etsin. Yok sen Ebu Hanife'yi ne kadar anladın? Ey Allah'tan korkmayan gruplar. Ben onlara cemaat demiyorum. Din adı altında, tevil adı altında tahrif, üzerine tahrif yapanlar, sizin dininizi sorularla çalanlar, olanların yalanlarına karşı ilmi baltaları kullanmak, onların tevil baltasına karşı ilmi baltayı kullanmak imanın gereğidir. Allah konuşmalarımızı kendi için kılsın. Önemli bir mesele olduğundan dolayı üzerine durdum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.